<laughs> Günaydın. <laughs> Arkada da filtre kahve makinesinin sesi var. Birazcık rahatsız edici olabilir ama umarım olmaz. <laughs> Uzun bir aradan sonra evde kamera açtım. Şimdi beni görün bakalım. <laughs> İşe gitmeden önce çok az bir vaktim var. Ben de o vakti sizinle konuşarak geçireyim dedim. Anlatacaklarımı anlatayım. Şimdi biliyorsunuz en son bir video atmıştım. Yani bu fotoğraf sergisi değil, ondan bir önceki geri döndüm diye bir video. Dönemedim. <laughs> Neden dönemedim? Neler oldu yine? Neler neler neler. Şimdi hayatımda çok fazla şey oldu. Bunları Instagram'dan daha önce de söyledim yani. Bir şeyler oluyor ve sizinle paylaşamadığım şeyler oluyor. Ve bunlar benim hayatımı çok derinden etkiliyor demiştim. Şimdi bunu ilk kez artık burada söyleyebilirim gerçekleştiğine göre. Ee, ailesel olarak bazı sorunlar yaşıyorduk. Ee, ve en sonunda annemle babam yirmi beş yıllık evliliklerini bitirdiler. Ayrıldılar anlayacağınız. İşlem gerçekleşti çoktan. Ee, dolayısıyla hani zaten yeme bozukluğuyla mücadele apayrı şey. Artık yeme bozukluğu zaten çok farklı türlerine doğru gitmeye başladı. İşte anoreksiyayı atlattık bir şekilde, <laughs> yemeye başladık. Bu sefer tıkınırcasına yeme atakları başladı. Zaten o videoda da bahsetmiştim. Şimdi de e, duygusal yeme, gerçekten tam anlamıyla duygusal yeme. Kendimi yiyorum. Yani olayın özeti bu şu anda. E, kendimi gün içinde aç bırakmamaya özen gösteriyorum. Evet, bunu yapıyorum. Güzel, öğünlerimi yiyorum. Bir şeyi kısıtlamamaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Hala her ne kadar düşünceler gelse de. Çünkü şöyle bir döngüye girdim maalesef ki. Ee, akşamları işten geldikten sonra bilgisayar karşısında çalışırken ya da işte bir şey yaparken, video izlerken gerçek anlamda farkında olmadan elime ne gelirse onu yemeye başladım. Ve tamamen hani duygusal boşluğa düştüğüm anda oluyor bu. Hem tıkınırcasına yeme atağı şeklinde hem de gerçekten duygusal anlamda hani ya şimdi ne yapsam dediğim o boş saate girdiğim anda yemeye başlıyorum. Bir şey yiyorum, öteki şey bitiyor, başka şeye gidiyorum. Bu aralarda galetaya sarmış durumdayım. Bir aralar leblebiydi benim bu ataklarımı yaşadığımda yediğim şey, böyle kilolarca yiyordum.
Bu arada galeta. <laughs> Her gün eve farklı bir fırından galeta alarak <laughs> geliyorum. Ve gerçekten farkında olmadan masamın yanında çalışkanı duruyor. Avuç avuç, adet adet, yani çubuk çubuk onlar uzun uzun biliyorsunuz. Ortadan ikiye kıra kıra kaç tane yediğimi dahi bilmeden yiyorum. Sonrasında suçluluk duymaya başlıyorum tabii ki. Yani o döngüyü artık biliyorsunuz zaten. Soru şu, yani ben onu gerçekten yemek istiyor olsam ve farkındalıkla yiyecek olsam okey, yiyebilirim. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani yediğim şeyden rahatsız olmuyorum. Buradaki yanlış anlaşılmayı düzelteyim ama tok olduğum halde ve normalde şunun farkındayım. Yani bu benim stresle başa çıkma yöntemim aslında. Yemek maalesef ki o noktada konumlanıyor benim için. Yani benim o saatte atıyorum kitap okumam lazım. Hani kendimi o strese atabileceğim, farklı bir aktivite yapabileceğim anda ben daha kolay bana haz vereceğini düşündüğüm, yani bildiğim aslında, düşündüğüm demeyeyim. Çünkü vücut bunu biliyor. Yemek bize haz veriyor. Ve en pratik haz yöntemi, yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece yediğinizde mutlu olabiliyorsunuz. Özellikle de karbonhidrat yediğinizde. Dolayısıyla da beni stres anında böyle can sıkıntısının bastırdığını hissettiğim anda yemeğe başvuruyor vücudum direkt olarak. E bunun sonucunda doğal olarak kilo alıyorum. Yani hani e, çok basit bir matematik aslında. Çünkü gün içinde yememi de kısıtlamıyorum. Yani normal yiyorum ihtiyacım olan kadar. Ama akşam bütün günde yediklerim kadar tekrar bir yeme başlıyor ve çok normal olarak kilo alıyorum yani. E, basit bir matematik. Yani neden kilo alıyorum diye düşünmüyorum yani. Çünkü neden kilo aldım belli, yiyorum. Sadece bu noktada beni rahatsız eden şey şu. Ben kendime vakit ayıramıyorum artık yani. Çünkü sabah zaten işte oluyorum. Akşam geldiğimde de hani işte kitabımı okuyayım ya da e, biliyorsunuz ben sanat tarihine çok meraklıyım. Orayla ilgili bir araştırma, bir okuma yapayım ya da e, hani belki okuma yapmak çok ağır geliyordur vücuduma zaten tüm gün çalıştığım için. Hani bir şarkı dinleyeyim ama işte o yok yani. Çünkü direkt olarak kolay olana alışmışım ve dikkatimi oraya toplayamıyorum. Ama işte artık bugün farklı bir şey yapmak istiyorum. Yani hani tamam yeni yılda geliyor, yeni yıl hedefleri falan filan değil ama kendim için, yani çünkü bu iyi yöne gitmiyor. Yani bu kilo anlamında değil. Ruhen, ruhsal olarak gerçekten kötüye gittiğimi hissediyorum. Bu yüzden de bunu toparlayacak olan biri varsa o kişi yine benim. Dolayısıyla da el atmaya karar verdim sisteme. <laughs> O yüzden e, Farkındalık ve dikkat yeni mottom. Bu, bunun üzerine çalışmak çok istiyorum. Sık sık da kameraları, kamerayı açarak kendime bunu hatırlatmak istiyorum. O yüzden bunu bir seri yapabiliriz. Ee, ama gerçekten bir şeyleri değiştirme kararı alıyorum bugün hayatımda. Çünkü bu e, beni tatmin etmiyor. Gerçekten beni tatmin etmiyor. Yani yaşanan yaşanıyor, yaşandıktan beş dakika sonra yaptığım şeyden, yaşanan o andan e, dolayı iyi hissetmiyorsam kendimi, iyi hissediyorsam hiçbir sıkıntı yok. Mesela pizza yemeye çıkıyorum, yiyorum, iyi hissediyorum. Bunda bir problem yok zaten. Benim kastettiğim şey stresle başa, başa çıkma yöntemim olarak ya da sorunlarla başa çıkma yöntemim olarak yemek yemeyi seçmem. Bu değil. Benim onlarla yüzleşmem gerekiyor. Olay burada aslında. Dikkat ve farkındalık neden peki? Alışkanlığa dönmüş artık. Yani benim o bir saat aralığım var. sekiz ila on arasında yiyorum genelde ben. O saat aralığında e, otomatikman mutfağa gidiyorum, her şey bildiğim yerlerde. Ve gidip onu oradan alıp masama gelip daha sonra bilgisayarda ben çalışırken onu yanıma koyup bütün çalışma sırasında bir elim çalışıyor, bir elim yiyor, bir elim çalışıyor, bir elim yiyor falan gibi oluyor. E, dikkat bu yüzden işte. Çünkü bu artık bir alışkanlığa dönmüş. O anda bu dürtü içime geldiğimde bunu dikkat, yani kendime odaklanarak bunu gerçekten istemediğimi, sorunun aslında çok farklı olduğunu, yani sorunun açlık olmadığını kendime telkin ede ede anlatmam gerekiyor. O yüzden bu bir süreç. Bu süreçte de e, mümkün olduğunca kendime güzel öğünler hazırlamak istiyorum. Güzel, besleyici, doyurucu, e, gerçekten her bakımdan zengin olan hiçbir şeyi yine kısıtlamayacağım. Sadece şu akşam dediğim, bu bahsettiğim, yani zihnim boşluğa çıktığında e, hiçbir şey yapmadan sadece o beynimin içindeki sorunlarla yemekle savaşıyor olmamı, o yüzleşmeyi aslında sağlamak istiyorum. Yani sorun var. Evet, ama o sorunlarla ben yüzleşeyim. Yiyeceklerle üstünü örtmeyeyim istiyorum. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Bu da böyle bir gün. İşe de birazcık geç kalacağım gibi <laughs> duruyor bugün. Neyse, sorun yok. Zaten fazla mesai yapıyorum. Her akşam gece ikiye üçe kadar bu sıralar çalışıyorum. Biraz fazla yoğun. Sizi de bir gün iş yerine götüreyim. Çekim yaptığım bir gün. Bugün e, çok şey, çok çok yoğun. Bugün götüremem, kamerayı açmaya fırsat bulamam ama bir gün sizi de benimle beraber işe götüreyim. Öyle yani. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Biraz konuştum. Ee, sadece işte şunu biliyorum. Yani Beden değil artık konu. Konu benim bir şeylerle yüzleşmekten kaçıyor olmam. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Yani en önemlisi de bu. Çünkü e, tekrar diyet döngüsüne girmek istemiyorum. Yani kafamdaki şey bu değil. Hani evet, öğünlerimi yiyeyim, güzel kendime özenimi göstereyim, kendime bakayım. Kendimi aç bırakmayayım. Bunlar çok önemli şeyler. Ama e, vakti geldiğinde de o yüzleşmeyi ben yapayım. Yani yem yiyeceklerle bunun üzerine örtmeyeyim istiyorum. E, pek çok kişinin de bunu anlayabileceğini düşünüyorum. Özellikle yaşadığımız bu stresli hayat. Gerçekten çok stresli bir hayatta yaşıyoruz. Hele de İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız eğer gerçekten çok stresli. <laughs> Çok çok kaotik bir şehir yani İstanbul maalesef ki. Herkes bir yerlere koşturmanın derdinde. Hmm. Dediğim gibi daha farkındalıkla yaşayalım. Çünkü bir beden var, bir ruh var. Ee, ben şu anda evet yani bedenime çok iyi bakamıyorum maalesef işte bu yüzden. Ee, çok geç saatlere kadar çalışıyorum, çok geç saatlere kadar kendimi yoruyorum, ekran başındayım ya da işte gün içinde sürekli ayaktayım, kendime hiç dinlenme fırsatı tanımıyorum. Ya da daha büyük sıkıntı, kendime ait bir aktivite yapmıyorum. Yani o da çok büyük bir problem. Ben normalde işe girmeden önce her gün inanılmaz kitaplar okuyordum. Yani sayı olarak da gerçekten çok güzel kitaplar almıştım. Gerçekten çok güzel kitaplar almıştım. Yani sonrasında da tekrar kitap alışverişi yaptım. Onu da size bir göstermek istiyorum. Şu an burada yeni aldığım kitapları ayrı koydum kitaplığımdan. Onlarla ilgili de bir video çekeceğim. Ee, bu Kasım indiriminden de kitap aldım hatta. Çünkü daha sonradan yeni yılda kitaplara zam gelecektir muhtemelen. Her zaman olduğu gibi. Ee, o yüzden de hani kitaplarımı aldım. Ee, ama maalesef ki okumaya vakit bulamıyorum. Yani şöyle ki hafta içi zaten tamamen çalışıyorum. Şu anda çarşamba günleri okuldayım. Perşembe günü de yarım gün okuldayım. Daha sonra e, bazen evden çalışıyorum. Perşembe günü yarım gün kalan günü. Bazen ofise geçiyorum. E, bu arada ben ne yapıyorum ondan da hiç bahsetmedim size. Ben şu anda bir e-ticaret firmasında fotoğraf, fotoğrafçılık, grafiker, işte video içerik üreticiliği, yani görsel alanlarla ilgileniyorum. Ee, çoğunlukla fotoğrafçılık olmak üzere. Bazen işte normalde firmamızda grafiker bir arkadaşımız var ama bazen hani yapılması gereken ufak tefek şeyler oluyor. Onlarla ilgili grafik desteği de veriyorum. Yani çok böyle Çok yoğun bir işim var. Firmada benden önce çok böyle düzenli bir fotoğrafçı olmamış. Dolayısıyla ürünlerin fotoğraflarına çok eksik var. Onları çekiyorum, onları editliyorum. Onların işte boyutlandırması, ıvır zıvır retouchlarını falan yapıyorum. Yani cumartesi günü de çalışıyorum. Bir tek pazar günüm tatil. Pazar günü de hani dışarı mı çıkayım, gezeyim mi derken gün bitiyor ve okuldan ödevlerim oluyor. Onlarla da ilgilenmeye çalışıyorum. Hepsi üst üste gelince gerçekten bazen yıkanmaya vaktim kalmıyor. O derece yoğun. O yüzden de işte mesela bu akşamlarda mesela iki saatim kalıyor diyelim uyumadan önce. İşten geliyorum, iki, iki buçuk saatlik bir sürem kalıyor. O saati gerçekten ekranın karşısında sadece farkında olmadan yiyerek geçiriyorum. Yani bunu yapmak istemiyorum aslında. Farkındalıkla orada bir iki saatim var. İki saat çok iyi bir süre ama göz açıp kapayıncaya geçiyor. Yani onu yedim bunu yedim derken gittim geldim gittim geldim. Bitiyor zaten o süre. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Bu da böyle bir konuşma. Ee, bunu hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Yani hiç başka bir şeyle birleştirmeden direkt bunu kesip yükleyebilirim aslında. O da mantıklı. Çünkü beni görmek isteyenler var aranızda. Instagram'dan yazıyorsunuz. Çok tatlısınız. Feyza, yeni video ne zaman? Yeni video ne zaman? Ee, dediğim gibi yani duş almaya vakit bulamadığım için video editlemeye hiç vakit bulamıyorum. Ama işte bu da bir süreç. Yani bunun farkındayım. Bu bir süreç kesinlikle. Şu anda çalışmak durumundayım. Bahsettiğim gibi artık e, ailem e, çok zorlu bir sürecin içerisinden geçiyor. Merak edenler için annemle yaşıyorum. Annem, kardeşim ve ben yaşıyoruz. Babam ayrı bir yerde artık kalıyor. Ee, annem de çalışmaya başladı bu arada. Onun için de çok seviniyorum. Hayatında ilk kez çalışıyor. O da çok tatlı, çok heyecanlı böyle iş konusunda. Çok güzel yani. Onun için çok mutluyum. Kendi ayakları üzerine durabilmeye başladığı için, özgüven kazanabilmeye başladığı için. Bunlar bir kadın için özellikle çok güzel ve çok özel şeyler. Onu böyle gördükçe kendi kızım sanki işe girmiş gibi seviniyorum o derece. Hani e, şimdi çalışan insanlar için hani ne var ki ya çalışsın gözüyle tabii görünüyor ama hayatında ilk kez çalışan bir insan için hele de hani belli bir yaştan sonra e, ben çok gurur duyuyorum annemle yani gerçekten. E, söyleyeceklerim bu kadar aslında. En önemli şey dediğim gibi farkındalıkla yaşamak istiyorum. Her şeyin özeti bu. <laughs> Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> En kısa zamanda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>